Ve kişisel gelişime vakit ayırmak da çok önemli.
Onu kullansan da olur.
Bu yüzden bir eğitim komisyonu oluşturduk.
Ben pek kullanmam.
Bu eğitim komisyonunun planladığı eğitimler doğrultusunda hem meslek içi, meslek içi e, yani en azından görev başı eğitim dediğimiz mevzuat eğitimleri, hem bir taraftan da yine kişisel gelişimle ilgili bazı eğitimler de yapacağız. Eğitimlerle, etkinliklerle, gezilerle, birlikte yemekler, beraber yapılabilecek birçok şey var, değil mi? Yani hep biz dışarıya çalışıyoruz biliyorsunuz. Biraz da kendi içimize dönmemiz lazım. Kendimizi de e, bir taraftan iyileştirmemiz lazım. Çünkü gerçekten yoğun çalışıyoruz ve sizin de mesainiz çok ağır. Bunun da farkındayız. O yüzden bu eğitimlerin süreci konusunda e, size bilgi vermek istedim. Hocam tekrar tekrar çok teşekkür ederiz. Zaten yıllardır bütün yerel yönetim camiasında Mustafa Dönmez müdürümüzü herkes tanır, bilir ve saygı duyar. Biz de kendisine saygılarımızı sunuyoruz. E, eğitimdir ki biliyorsunuz bir milleti arkadaşlar ya abad eder, eğitimsiz cahil kalırsa da millet çöker, yıkılır. Atamızın da söylediği gibi işte hocam bizleri bugün ışığıyla, fenniyle gerçekten e, abad edecek diye düşünüyoruz. Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Çok güçlü tutuyor. Mesela e, hiçbir kimse, işte Sayın Başkanımız burada, bir başbakan, başbakan kaldır da işte Cumhurbaşkanı, bakanlar, ne bileyim genel müdürler, değil mi? Vali arayıp da, çünkü çalıştığı kurumun tanımını, misyonunu, vizyonunu bilmeyen o kurum için proje üretemez. Öyle değil mi? Bir belediyeliği bileceğiz ki şey yapacağız. Demek ki belediye bunlar misyonu, vizyonu şudur. Misyonu yerel nitelikte, yani bulunduğu yöre halkına en iyi biçimde hizmet etmektir. Yerel şey, belediyenin görevi nedir arkadaşlar? Tabii belediyenin görevi çok da belediyenin misyon bağlamında görev nedir? Belediye, örneğin Bodrum Belediyesi, Bodrum halkına yerel nitelikli en iyi hizmetleri sun-, sunmakla yükümlü. Ama bu da dediğim gibi bir stratejik planlama, performans programları yapmaya, işte yıllık programlar yaparak.